Aç be kara kız. Hadi aç.
Kız kaç kere aradın çıkmadı. Şimdi mi açacak?
Ya açarsa be Kadriye teyze?
Alo.
Açtı. Alo. Hasret. Kız Hasret iyi misin? Nerelerdesin kaç gündür? Çok merak ettim be ablam. Bak Hasret'im. Benim o restoran işiyle hiçbir alakam yok yemin ederim kız.
Hı hı.
Kobra ayarı kendi kendine gitmiş Murat Hoca'yla pazarlık yapmış. Benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Sonradan duyunca da tabii ben bir delilendim. Alo? Anam teyze bundan hiç ses seda gelmiyor be. Alo? Kız? İyi misin ablam?
İyiyim.
Yok kız. Sen iyi değilsin. İnanmıyorsun değil mi bana? Kız. Yemin ederim benim bu işlerle hiçbir alakam yok be hasretim. Yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Abla ağlama, tamam inandım.
E inandıysan niye sesin öyle gelmiyor? Yoksa başına bir şey mi geldi?
Abla iyiyim ben bak valla. Eve geleceğim zaten, hadi evde görüşürüz.
Gelecek mi? Kız ne zaman geleceksin? Affettin değil mi beni? Kıyamadın ablana. Kız nasıl özledim seni var ya. İyi hadi bekliyoruz seni. Hadi. Geliyor. Hasret geliyor kız.
Oh.